Migros TV mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün Egg Noodle'la birlikte sizlere tavada börek hazırlayacağım. Aynı zamanda birbirinden farklı da sorularım olacak. Onu da değerli hocama soracağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün böyle bir Egg Noodle'dan lezzetli börek yapacağız.
Vallahi ilk defa tarifi duydum. Daha önce hiç duymadım. Yani çok da lezzetli olacağını düşünüyorum. Hep aynı şeyleri yiyorduk. Bugün çok farklı bir şey yiyeceğiz gibi geliyor. Çok da keyifli olacak gibi görünüyor.
Evet, yani Egg Noodle'la aslında hep böyle soya soslu, tavuklu, sebzeli tarifler üretiliyor. Biz düşündük bunu nasıl yapabiliriz acaba? Türk mutfağına bunu nasıl uygulayabiliriz diye. O yüzden böyle bir tavada pratik bir börek yapalım dedik.
Çok da güzel olur diye gibi görünüyor. Baktığımız zaman içindekiler de zaten bir yumurta, peynir, çok da yararlı, faydalı şeyler. Sağlıklı ürün konseptimize de çok uygun. Herkesin çok güzel bir atıştırmalık olacak gibi görünüyor.
Süper. Şimdi ben yavaş yavaş başlayacağım ama bir yandan da size sorularım olacak. Şimdi ilk olarak noodle nedir? Makarnadan ayıran farkı nedir?
Noodle genel olarak baktığımızda aslında makarna ile farkına gelmek gerekiyor. Makarna ile ilgili en büyük farkı makarna irmikten yapılır, noodle undan yapılır. Şimdi tarihsel bir geçmişi var. Yani baktığımız zaman yüzyıllardan beri dünyada noodle yapılan bir ürün. Endüstriyel hale gelmesi 2. Dünya Savaşı'na da başlıyor. Çünkü besleyici bir ürüne ihtiyaç var. Besleyici ve pratik bir ürün nasıl yapılır noktasındaki yapılan çalışmalarda ortaya noodle çıkıyor. Daha sonra öyle bir trend haline geliyor ki dünyada şu an paketli olarak en çok satılan ürün nedir diye baktığımızda karşımıza çıkan şey noodle oluyor. Geçen sene bile şu an 121 milyar satışı olan bir üründen bahsediyoruz.
Bayağı fazla bu arada.
İnanılmaz bir rakam. Özellikle pratik bir ürün, hazır paketlenmiş bir ürün için çok büyük rakamlar bunlar. Ama çok pratik, çok lezzetli, doğru bir şekilde yapıldığı zaman çok da sağlıklı bir ürün. Bu şekilde egg noodle çeşidi olmasıyla beraber bunun yöntem olarak biraz daha farklı. İki çeşit noodle var. Birisi klasik noodle dediğimiz hazır olanlar var.
Hazır, 3 dakikada hazır olanlar.
Onlar biraz daha üretim teknolojisi farklı. Çünkü onlar ön bir proses görmüş. Tamamen bir fritöz ürünü günün sonunda. Yani kızartılmış bir üründen bahsediyoruz. Ve hazır sıcak su o 3 dakikalık süre onlar için sadece bir kendine getirme ürünü. Bir ön pişirmesi yapılmış, artık son bir kendine gelsin, lezzetini bulsun amacıyla yapılan bir ısıl proses var. Egg noodle dediğimiz ürünler tamamen farklı, üretim teknolojisi de farklı. Yani burada ürünü yaptıktan sonra daha kalın oluyor bu arada. Yani pişme süresi burada yaklaşık olarak minimum 5 dakika, 7 dakika, 8 dakika kadar kendi sertlik seviyesi nasıl sevdiğinize bağlı olarak değişebiliyor. Yani mesela az pişmiş sevenler 5 dakikada pişirebilirken benim gibi çok pişmiş sevenler 7 dakika, 8 dakika pişirebilir.
Bu sossuz olarak satılan bir ürün zaten ve fırınlanmış bir ürün. Sosunu istediğiniz gibi bu şekilde başka şeylerle karıştırarak hazırlayabileceğiniz bir ürün. Bununla beraber dediğim gibi diğer prosesteki en büyük farklılığı bunun 1,5 saat boyunca fırından geçiyor. Fırında pişiriliyor. Hiçbir kurutularak hazırlanıyor.
Kurutularak hazırlanıyor.
%0 yağ içeriyor bünyesinde. Bir paketine baktığınız zaman, yani adet bazlı baktığınızda neredeyse 200 kalori gibi bir şey. Bir porsiyon yediğinizde salatadan bile kalorisi daha düşük ama yoğun derecede sizi besleyici niteliğe de sahip. Aslında anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı erişteden hiçbir farkı olmayan. Çünkü temel bazına da baktığımızda un, su, tuz ve yumurta var. Başka hiçbir şey yok. Paketlenmiş olması bir şey ifade etmiyor. Biz de normalde de üretirken nasıl üretiyor anneannelerimiz, babaannelerimiz? Onlar da bu şekilde unu, suyu, tuzu, yumurtayı karıştırıyorlar. Ondan sonra bir kurutma prosesi kendine göre, gerekirse eskiden geleneksel yöntemlerle güneşte kurutuyor. Şimdiki imkanlarla fırınlarda kuruttuktan sonra onlar da serin bir yerde muhafaza ederek işte 12 ay, 18 ay kışı geçirecek kadar hem de yapıp bizlere de gönderiyorlar.
Diğer yaza kadar hepsini saklıyorlar.
İşte torun torba kimi bulurlarsa da gönderiyor. Lezzetlice yiyoruz ama herkesin bu imkanı yok. Böyle durumlarda da kullanılabilecek şahane bir ürün. Hem son tüketici bunu kullanabiliyor. Aynı zamanda bunu restoranlarda da çok rahat bir şekilde sizler gibi şeflerimizin değişik tarifleriyle de çok rahat değerlendirilebilecek bir ürün.
Biz bugün tabii biraz daha nasıl diyelim ev mutfağına özendik.
Ya ama şahane, eve gider gitmez ben de bunu şimdi bütün detayına, ayrıntısına baktım. Benim de ikizlerim var 8 yaşında. Onların da çok beğeneceği bir ürün gibi görünüyor. Hemen yapacağım. Akşam bir deneyeceğim bunu. <laughs>
Şimdi hocam siz de anlatırken ben de bir yandan sosunu karıştırdım burada. Sosun içerisinde yumurtamız, sütümüz, sıvı yağımız, tuzumuz, karabiberimiz var. Onları güzelce karıştırdım. Bir de iç malzemesini hazırladım burada. Beyaz peynir ilave ettim, kaşar peyniri ilave ettim. Biraz da maydanoz ekledim. Artık hazır. Şimdi noodle'ımızı haşlamaya geçebiliriz. Ben 5 dakika haşlayacağım burada.
Tamamdır.
Çünkü zaten tavada da pişireceğiz.
Çünkü sonra da bir proses olacak.
Evet. Şimdi bir de bunun içerisinde aslında herkesin sormak istediği bir soru.
Evet, tahmin edebiliyorum.
Ürünlerde MSG sorusu, koruyucu sorusu, paketli ürün olduğu için hep akıllarda bir soru var. Zararlı mıdır, nasıl yapalım, nasıl edelim diye. Bunu da bir açıklarsanız.
Şimdi şöyle bir şey var. Biraz önce bahsettiğimiz gibi iki tip noodle var. Bu noodle'lardan bir tanesi işte paketlerden çıkan, içinde sos olan, 3 dakikada ısıttıktan sonra sosunu karıştırıp tükettiğiniz bir ürün grubu var. Bir de bu şekilde egg noodle olarak adlandırdığımız, işte direkt suyun içine atıp haşladıktan sonra sosuyla karıştırdığınız bir ürün var. Bu fırında pişen bir ürün. Diğeri ise daha kızartma ürünlerin dediğimiz, yani kızartma prosesi olan ürünler. Ama şöyle bir durum var. Biz Erişler Gıda çatısı altında hep hem egg noodle üreten, aynı zamanda hazır 3 dakikadaki olan noodle'lardan üreten bir firma olarak Soslarımızda hiçbir şekilde sizin o zararlı olarak adlandırdığınız işte MSG'dir, renklendiricidir, koruyucudur gibi altın çizdiğimiz noktaların hiçbirini kullanmıyoruz.
Hazır MSG demişken onu da açıklayalım isterseniz.
MSG dediğimiz şey halk tarafından Çin tuzu olarak, yani genel en çok yaygın olarak kullanılan ismi Çin tuzu. Aslında teknik olarak açılımı monosodyum glutamat. Çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Bir lezzet arttırıcı kategorisinde bir ürün. Ürüne kattığınız anda evet lezzeti en iyi şekilde algılamanız için en güzel yollardan biri. Çok da ucuz bir ürün. O yüzden çok fazla tercih ediliyor ama bilimsel çalışmalar hakkında yeterince bilimsel çalışma yok. Yani neticelenmiş, evet yararlı mıdır, zararlı mıdır şeklinde hiçbir neticelenmiş bir bulgu yok. Kimse net bir cümle kuramaz bu noktayla ilgili. Ama bununla ilgili net bir sonuç olmadığı için biz makalelerde, literatürde burada net bir şeyler bulamıyoruz. Evet, kodekse bir limiti var, bir sınırı var ama şaibeli bir durumu da olduğu net ve açık. Bu nedenden dolayı biz fabrika alanımıza hiçbir şekilde MSG'li bir ne bir MSG'nin kendisini veya MSG'li herhangi bir ham madde hiçbir şekilde fabrika alanına sokmak istemiyoruz. Bununla beraber tabii ki ne yapabiliyoruz? İşte renklendiriciyi de çıkartabiliyoruz. Bununla beraber koruyuculu bir üretimi de gerçekleştirmiyoruz. Tabii ki bunu yapmak şöyle bir şey değil. Hadi renklendirici ürünün içinden çıkardık, oldu bitti değil. Bunların hepsi bir proses. Hepsi bunu koruyucu koymadan nasıl bunu üretebiliriz? İnanılmaz bir kalite sisteminizin olması gerekiyor. Bunu yapıyor muyuz? Evet. Personelinden başlayarak girdisinden prosesine son ürün kontrolüne kadar onlarca kişi çalışıyor bu noktayla ilgili. Bütün detay, bütün haritalar, risk planları her şey çıkartılarak inanılmaz paralar harcanarak bir kalite kontrol aşaması var. Bunu yaparsanız koruyucuyu da bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Renklendiricinin yerine daha doğal materyaller kullanabiliyorsunuz. Daha farklı prosesler kullanabiliyorsunuz. MSG evet çok kolay. Aromayla karıştır, MSG'yi de ilave ettiğin zaman çok iyi bir lezzeti çok hızlı bir şekilde elde edebiliyorsun. İşin kolay tarafı bu ve çok ucuz. Yani MSG dediğimiz şey tuz fiyatına bir üründen bahsediyoruz. Onun yerine biz ne yapıyoruz? Alıyoruz onlarca baharatı, kurutuyoruz, öğütüyoruz, birbiriyle karıştırıp doğru olanlarını birbiriyle uyum içinde olmasını sağlıyoruz. Doğal olarak ciddi bir maliyet bunların hepsi. Hepsi bir proses, hepsi bir aşama. Ama biz her zaman söylediğimiz, biz Erişler Gıda olarak çocuklarımıza yedirmediğimiz hiçbir ürünü piyasaya da sürmüyoruz. Maliyetse maliyet, prosesse proses, Ar-Ge çalışması gerekiyorsa Ar-Ge çalışması, üniversite çalışması gerekiyorsa üniversiteyle beraber, ilgili hocalarımızla beraber bunu sonuna kadar emek, zaman, para harcayarak en doğru ürünü çocuklarımızın tüketebileceği hale getiriyoruz. Bu nedenden dolayı biz ne MSG, ne renklendirici, ne koruyucu ileride tamamen katkısız ürünlere doğru bir dönüşüm prosesi yaşıyoruz.
Peki şu an geliştirmekte olduğunuz ürünler var mıdır? Böyle
Çok fazla var. Aslında 10 yıllık bir stratejimiz var. Çünkü söylediğimiz şey, bütün dünyada klasik bir noodle üretimi var. Hep aynı soslar, belli ürünler ve dünyada fonksiyonel noodle diye bir noodle çeşidi yok. Yani bizim probiyotikli noodle'umuz gibi piyasaya yeni çıkan ürünümüz Yıldız Teknoloji Transfer Ofisi ile beraber Profesör Doktor Enes Dertli ve Doçent Doktor Salih Karasu hocamızla beraber çalıştık bunu. Dünyada ilk ve tek probiyotikli noodle yaptık. Önemli bir proses kısmı da önemli çünkü %0 yağ içeren, 255 kalorili, hem light statüsünde, vegan, helal, aynı zamanda yediğiniz zaman içinde bağışıklık sistemini destekleyecek, sindirim sisteminizi düzenleyecek derecede probiyotik içeren yaklaşık olarak 450 milyonla 500 milyon arasında. Aynı zamanda B1, B3, B6, B12 vitaminlerinin günlük ihtiyacınızın %15'ini karşıladığından dolayı halsizliğe ve yorgunluğa iyi gelecek ürün gruplarımız var. Tabii ki bunu fonksiyonel, yeni nesil fonksiyonel noodle olarak adlandırıyoruz ve dünyada ilk defa bunu biz yaptık. Şimdi global bir ürünü aldık. Biraz önce söylediğim gibi 121 milyar adet sattı geçen sene ve piyasa hala %4,5 büyüyor. Burada global bir ürünü lokalleştirdik. Anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı gibi doğal bir erişte ürettik. Buna fonksiyonel nitelikler kazandırdık. Şimdi inşallah Türk noodle'unu fonksiyonel ve hamuruna bilim katarak bütün dünyaya pazarladığımız önemli bir ihracat kalemi haline getirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Aslında Türk mutfağına da gayet uygun. Aslında anneannelerimizin, annelerimizin yaptığı tariften yapıyorsunuz.
Uygun. Farklı hiçbir şey değil. Yani bunu tabii ki yani erişte gıda olarak dediğimiz gibi bizim buna çok özeniyoruz. Hepimizin çocuğu var günün sonunda ve en kıymetlilerimiz onlar. Ben doktor gıda mühendisiyim. Eşim de aynı şekilde ve çocuklarımıza karşı doğal olarak hem bilinçli bir anne baba olarak aşırı hassasiyetli davranıyoruz. Ama kendi ürettiğimiz ürünleri gönül rahatlığıyla yediriyoruz. Hatta öğün olarak da vermekle beraber çocuklar bir şeyler istedikleri zaman, böyle akşam acıktıkları zaman hadi bir şeyler yiyelim, televizyon karşısında bir şeyler tüketelim dediklerinde hadi ya egg noodle yapalım noktasındayız.
Şimdi artık yeni bir tarifimiz var.
Yeni bir tarifimiz de var.
Ben de bunu bu arada hemen süzeyim.
Veya direkt normal hazır ürünlerimizden hemen 3 dakikada pratik bir şekilde yapıp ailecek lezzetli bir şekilde yiyoruz. Diyorum ya, 8 yaşındaki çocuklarım da bayılarak yiyor. Bazen böyle anneme, babama falan da veriyorum. Onlar da böyle değişik bir tat olarak onlar da lezzetli bir şekilde tüketiyorlar ama en çok egg noodle'ı seviyorlar tabii ki. Belli bir, yani çünkü diğer noodle tarafı, o soslu taraflar biraz daha böyle 6 yaş, 32 yaş kategorisine biraz daha iyi olurken bu anneler için, babaanneler için acayip bir ürün grubu. Yani ve makarnadan daha hafif bir şekilde tüketildiği için bir de böyle hemen bir karıştırıyorsun, ediyorsun, misafir yemeğine bile çok hızlı bir şekilde dönebiliyor.
Aslında egg noodle'dan ziyade diğer ürün böyle daha pratikçi olanlar, daha hızlıcı olanların yapmak istediği şeyler. Bu biraz daha böyle bizim gibi işte şeflerin ya da ev mutfağında gönül rahatlığıyla hani uzak doğu yemeklerini özellikle onu çok çağrıştırdığı için Kullanmak isteyenlerin tercih ettiği.
Diğeri yani çok pratik günün sonunda ve çok hızlı ve karnınızı doyurmak için çok uygun fiyatlı bir ürün günün sonunda. Yani öğrenciler için özellikle şahane bir şey. Ders çalışırken hemen bir şeyler tüketeyim. İşte vize haftasında, işte önümüzdeki hafta artık üniversitelerde final haftası geliyor. Hızlı bir şekilde tüketeyim, hızlı bir şekilde derse devam edeyim noktasında hem lezzetli bir şey yiyor, hem karnını doyuruyor. Hem de özellikle bizim gibi Erişler Gıda'nın ürettiği ürünlerde işte en son bu probiyotikli noodle gibi yani sağlığını da destekleyecek, kendini de bu noktalarda daha da iyi hissetmesini sağlayacak ürün gruplarında tüketebiliyorlar.
Hı hı.
İş yerlerinde de ofislerde de hepimiz çok yoğun çalışıyoruz günün sonunda. Hadi dışarı çıkamadık veya yemek yiyemediğimiz noktada hem pratik şekilde 3 dakikada karnımızı doyurabildiğimiz lezzetli bir ürün alternatifi.
Ya ben dizi izlerken bile çok seviyorum. Özellikle ben Kore dizilerini evet çok severim.
Kore dizilerini. Hı hı.
Böyle devamlı ellerinde chopsticklerle bunları böyle yiyorlar. Benim de devamlı canım çekiyor.
Vallahi hepimizin canı çekiyor zaten günün sonunda. Vallahi güzel bir şey, yani o güzel bir etkileşim oldu. Yani mutfağımızda da aslında onların kültüründen aldığımız bir şey gibi görünse de aslında bizim kültürümüzde de olan bir şey.
<laughs> Bizim tabii.
Ama biz ne güzel böyle değişik soslarla, değişik yemeklerle kendi kültürümüze daha uygun bir hale getirdik.
Şu an tam kültürümüz.
Ve çok güzel bir şey görünüyor.
<laughs> Biraz şöyle yarısını dökeceğim.
<laughs> Tam bir börek.
Ardından bir üzerine soslama yapacağım. Burada hazırladığımız peynirli bir harcımız vardı. Şimdi hazırladığımız noodle'ın yarısını hemen şöyle tavamızın içerisine iyice yaydırdım ben. Zaten soslu olduğu için hemen pişmeye başlayacak. Şimdi arasına burada hazırlamış olduğumuz böyle iç harcımız vardı. Yine bu istediğinize göre çeşitlendirebilirsiniz iç kısmını. Hatta hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz bence. Bu şekilde de güzel oluyor.
Kıymalısı da yapılabilir mi acaba? Böyle kıymalı falan, kıymalı bir börek gibi de bir şey de olabilir.
Kıymalısı da olabilir. Tabii ki kıymalı kaşarlı o da çok lezzetli oluyor.
Öyle bir şey de olur.
Ya da direkt bu şekilde de pişirilebilir.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi onu da güzelce şöyle üzerine.
Böyle fırında makarnaya doğru dönebilir. Sadesi de öyle bir şey de dönebilir.
Evet, fırında makarnaya da dönülebilir.
Yumurtalı.
Bir de zaten fırında makarna, yani makarnadan daha az kalorili olduğu için şu an bence herkesin favorisi.
İçin. Daha evet sindirim noktasında da yerken daha keyifli bir ürün.
Kalanını da hemen şöyle üzerine döküyorum. Evet, bir yandan ürünümüz de yavaş yavaş artık pişmeye başladı. Şimdi hocama sorularıma devam edeceğim. Normal makarnadan farkı nedir? İçerisinde normalde makarnanın irmik unu kullanılıyor, irmik kullanılıyor. Burada hangi unu kullanıyoruz?
Burada direkt un kullanıyoruz baktığımız zaman. Aslında biraz proses biraz farklı. Makarnanın genel üretim birbirine benziyor gibi görünse de, bir spagetti gibi görünse de tamamen üretim basamaklı her aşaması birbirinden ayrı.
Evet.
Bir kere burada aslında bu ürün pişmiş bir ürün. Yani günün sonunda 1,5 saat boyunca fırınlanmış bir üründen bahsediyoruz.
Hı hı.
Kocaman tünellerden böyle 1,5 hat bir yerden girdikten sonra diğerinden çıkması 1,5 saat sürüyor.
Isıl bir proses var ama tabii ki burada bunu yapmak da kolay bir yöntem değil. Bir sürü doğrulama çalışması yapıyoruz. Sonuçta ürünün sadece biz sonuçta bir Ar-Ge merkeziyiz. Her zaman şunun altını çiziyoruz. Noodle alanında çalışan Türkiye'nin ilk Ar-Ge merkezi biziz. 22 tane arkadaş geceli gündüzlü. Burada yüksek lisanslı doktoralı arkadaşlar ki şu an 5 tane arkadaşımızın yüksek lisans tezi sadece noodle. Noodle ile ilgili ürünler geliştirmek. Mesela bunu yaparken bile geleneksel yöntem olabilir. Evet, bir kurutma prosesi olabilir ama sonuçta bakıyoruz işte akrilamid dediğimiz işte belli maddeler oluşuyor mu? Herhangi bir insan sağlığına herhangi bir durumu var mı noktasına kadar kimyasından fiziksel kontrollerine kadar, mikrobiyoloji kontrollerine kadar arkasında aslında inanılmaz bir yatırım var. Yani baktığınız o işte un, su, tuz kadar basit cümleler kullanıyoruz ama üretim aşamasından prosesine kadar veya bunu oturtturuncaya kadar, doğrulayıncaya kadar arkada kocaman bir ekip, kocaman bir ekip çalışıyor günün sonunda.
Hangi aşamalardan geçiyor?
Ve gönül rahatlığıyla dediğimiz gibi hep bunun altını çok çiziyoruz biz. Çünkü bu bizim için önemli. Vicdan işi, gıda işi hep her zaman bu noktalarla ilgili bizim için çok önemli.
Tabii.
Şey de çok kıymetli. Yani bütün yönetimimizin hepimiz aynı bakış açısına sahibiz bu noktalarla ilgili. Yani biz hep şunu söylüyoruz. MSG ile ilgili konular geliyor bize. Bununla ilgili üretim talepleri de geliyor. Yani yurt dışından, globalden işte bizim için bunu üretebilir misiniz diye. Ama bizim net bir duruşumuz var. Biz fabrika alanımıza işte MSG sokmuyoruz gibi. Yani veya sizin isteğinize göre biz ürün yapamayız. Bizim standartlarımıza göre ürün yapacağız. İşte mesela helallik de bizim için çok önemli bir kavram. Bir ürünün helal olması bizim için altı çize çize vurguladığımız noktalardan birisi. Ne yapabiliyorsak, içindeki katkılardan, koruyuculardan neyi çıkartabiliyorsak, bunun için bir operasyon varsa, bir yapılabilecek bir alternatif bir çözüm varsa çalışmaksa çalışalım, üniversitesi üniversite işbirliği yapalım, işte hatta yatırım yapmamız gerekiyorsa hatta yatırım yapalım ama kaldırabiliyorsak kaldıralım noktasındayız.
Şu an zaten Yıldız Teknik Üniversitesi ile birliktesiniz.
Yıldız birlikte Teknoloji Transfer Ofisi ile sürekli çalışıyoruz. Çok değerli hocalarımızla. Namık Kemal Üniversitesi ile şu an Atatürk Üniversitesi ile Mükemmellik Merkezi projeleri verdik yeni. Bununla beraber sürdürülebilirlik noktasında da günün sonunda bu proses biraz önce bahsettiğimiz şeyde probiyotikli noodle'ın üretim teknolojisinde olduğu gibi aslında çevreci çözümler de sunuyoruz. Yani prosesi değiştirdik. Burada %99 oranında yağ atığını azaltmış olduk. %50 ürün maliyetini azaltıyoruz. %33 elektrikten tasarruf ediyoruz gibi bir sürü karbon ayak izimizi %20 azaltıyoruz. Çünkü bütün dünyanın hepimizin çalıştığı şey işte küresel ısınma, iklim değişikliği noktası hepimizin gündeminde olan bir şey. Buradaki sadece yaptığımız işte evet sağlıklı olacak zaten bu ana ilkemiz. En temel noktalardan birisi bu ama bununla beraber dünyaya da saygılı olmamız gerektiğini çok iyi farkındayız.
Hatta bunda şeylerimiz var, değişik çalışmalarımız da var. Her ürünümüzün karbon ayak izini hesaplıyoruz. Kendi içimizde performanslarını takip ediyoruz. Sürekli bunu nasıl düşürebiliriz noktasındayız. Bizim kendi güneş enerjisi yatırımlarımız da var. Kendi 7 fabrikadan oluşuyoruz günün sonunda ve fabrikalarımızın enerjisinin tamamını kendi güneş enerjimizden karşılıyoruz. Yani ileride inşallah bunu daha da fazla noktalara getireceğiz ama temel amacımız karbon ayak izimizi sıfıra düşürmek, belki ileride başarabilirsek negatife çekmek gibi bir amacımız da mevcut.
Şimdi hemen şöyle böreğimin de bir altına bakıyorum. Artık noodle demiyorum, börek diyorum.
Börek zaten tamamen ona dönüştü. Altında ne kadar güzel kızardı.
Altı gayet güzel kızarmış. Şöyle hemen bir tabakla ters çevireceğim.
Wow.
Gerçekten güzel gözüküyor.
Yiyeceğiz biz bunu değil mi?
<laughs> Tabii ki de.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir de diğer tarafını pişirelim şu şekilde.
Hı hı. Vallahi yani biz diyorum ya, Türkiye'de noodle alanında ilk çalışan Ar-Ge merkezi biziz diyorum. Bu kadar yüksek lisans doktora yapan arkadaşımız var. Bu konuda böyle bir şey çıkacağını ilk defa gördüm. Hiç düşünmezdim. Yani noodle'dan böyle bir börek olacağını ve kimse de demez buna. Yani hiç görünüş tekstürü olarak da herhangi bir noodle görseli de yok. Çok enteresan.
Görüntü olarak da hiç benzemiyor.
Hiç benzemiyor.
Tad olarak da bence benzemeyecek.
Acayip güzel görünüyor. <laughs>
<laughs> Evet, artık ürünümüz de pişti hocam. Ne düşünüyorsunuz?
İşte şahane görünüyor. Vallahi diyorum ya, yani bir Ar-Ge olarak bizim Ar-Ge'yi alabiliriz sizi bu arada. Biz böyle ürünleri hiç düşünmemiştik. İnanılmaz görünüyor. Çok da lezzetli, çok da güzel kokuyor bu arada. Şey de değil, yağlı bir ürünün yaptığımız egg noodle bu arada tamamen %0 yağ içeriyor. Hiçbir şekilde yağ için, evet.
Biz ekstradan ekledik ya.
O yüzden söylüyorum yani yağlı bir içeriğinde de yağ olsa siz de yağ ekleseydiniz belki işte böyle daha ağır bir şey olabilirdi. Böyle bir şey için %0 yağlı bir ürünle yapılınca sizin ilave ettiğiniz yağ tamamen yeterli olmuştur. Çok da güzel kızardı, çok da lezzetli olmuş gibi görünüyor. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok teşekkürler hocam. Yani çok güzel bilgiler verdiniz gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi benim noodle'a olan bakış açım çok değişti. Zaten tarifimiz de çok güzel oldu.
Ne güzel.
Hocam çok teşekkürler gerçekten.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ben de çok güzel bir tarif öğrenmiş oldum sizin sayenizde. Böreğe bakışım değişti. <laughs>
<laughs> Şimdi biz bunu hemen çekimden sonra kamera arkasında yiyeceğiz.
İnşallah. Hemen hemen. Benim de hızlıca keyifle beklediğim nokta o. <laughs>
Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Migros TV YouTube kanalını takip ederseniz çok seviniriz. Şimdiden hoşça kalın. Görüşmek üzere.